Gece yarısı oldu. Şehir uyuyor ama tarih hala uyanık. Bugün seni bir zamanlar dünyanın kalbi olan bir şehre götüreceğim. Altın kubbeleri, yedi tepesi ve taş duvarlarının ardında sakladığı 1000 yıllık sırlarla Konstantinopolis'e. Ben Gece Yarısı Hikayecisi. Hazırsan, bir imparatorluğun gölgesine doğru yola çıkıyoruz. Yıl 1452. İstanbul veya o zamanki adıyla Konstantinopolis. Şehir bir zamanlar dünyanın kalbiydi. 1000 yıl boyunca Doğu Roma'nın yani Bizans'ın başkenti olmuştu. Altın kubbeli kiliseleri, mermer sarayları, mistik ikonalarıyla bir zamanlar Tanrı'nın yeryüzündeki kenti sayılıyordu. Ama şimdi eski görkemin yerinde yorgun sokaklar, harap evler, boş dükkanlar ve sessiz dualar vardı. Sabahın erken saatlerinde Ayasofya'nın kubbesine düşen solgun güneş ışıkları yaşlı bir adamın yüzünü aydınlattı. Bu adam Theodoros Laskaris'ti. 67 yaşında, çökük omuzlu ama gözleri hala pırıl pırıldı. Sanki geçmişte yaşamaya devam eden bir adamdı ve aslında öyleydi de. Theodoros, Bizans aristokrasisinin son temsilcilerindendi. Gençliğinde sarayda görev almış, İmparator Ioannes VIII'in özel danışmanlığını yapmıştı. Diplomasi bilen, Latince, Grekçe ve Arapça okuyan bir bilgeydi. Ancak zaman değişmişti. İmparatorluk artık sadece birkaç mahalleden ibaretti. Geriye sadece anılar ve taş duvarlar kalmıştı. O sabah Theodoros, Blakerne surlarının gölgesinde yürürken elinde eski bir tomar taşıyordu. Bu, dedesinden kalma bir belgeydi. Üzerinde Latince şu sözler yazılıydı. Bu mühürün ne olduğu, nerede saklandığı ve ne işe yaradığı tarihin karanlıklarında kaybolmuştu. Ama Theodoros hayatının son yıllarını bu sırrı çözmeye adamıştı. Çünkü bir efsaneye göre bu mühür ortaya çıktığında Tanrı'nın seçilmiş imparatoru yeniden yükselecekti ve şehir Konstantinopolis yeniden dirilecekti. Ama zaman daralıyordu. Şehirdeki söylentiler korkunçtu. Osmanlı Sultanı II. Mehmet büyük bir ordu toplamış, Macar ustalara devasa toplar döktürmüş ve Boğaz'da bir kale inşa etmişti. Rumeli Hisarı. Halk korku içindeydi. Surlar sağlamdı ama yiyecek azdı, asker azdı ve umut neredeyse yoktu. Theodoros Laskaris'in hikayesi sadece yaşlı bir adamın geçmişe tutunma hikayesi değildi. O, bir zamanlar Bizans'ın en parlak zihinlerinden biriydi ve o ihtişam dolu günlerde imparatorluk henüz can çekişmiyordu. O zamanlar henüz genç bir danışmandı, henüz 30'larının başında. Gözlerinde idealler, ellerinde yazmalar, dudaklarında ilahilerle doluydu.
Büyük sarayın taş koridorlarında yürürken her adımında tarihin nefesini hissederdi. İmparator Ioannes VIII Paleologos ona akıl danışılacak çocuk derdi. Theodoros, diplomasi sanatında ustalaşmıştı. Vatikan'a, Venedik'e, hatta Osmanlı Sarayı'na elçilik görevleriyle gönderilmişti. Onun için dünya haritası, üzerindeki sınırlar kadar insanların niyetleriyle şekillenirdi.
Ama sarayın içinde işler daha karmaşıktı. Soylular kendi içlerinde çatışıyor, kiliseyle siyaset birbirine dolanıyor, Latinlerle olan birlik tartışmaları şehri ikiye bölüyordu. Bir gün Ayasofya'da yapılan gizli bir toplantıya katıldı. Orada tanıştığı gizemli bir keşiş ona tarihin en eski belgelerinden birini sundu. Palaiologos Hanedanı'nın gizli mührü. Keşiş şöyle demişti: Bu mühür sadece imparatorluk için değil, tüm Hristiyan alemi için bir kehanettir.
Taşlar çatladığında ve zincirler koptuğunda bu mühür yeniden parlayacak ve şehir ışıkla dolacak. Theodoros o günden sonra sadece bir saray danışmanı değil, bir arayıcı oldu. Görevleri dışında kalan zamanını Blakerney Kütüphanesi'nde kayıp yazmaları ve kehanetleri inceleyerek geçirdi. Bir zamanlar sadece siyasetle ilgilenen bu adam şimdi mistik bir sorunun peşindeydi. Zaman geçer, 1430'lar, çöküşün ayak sesleri. İmparatorluk zayıflıyordu. Selanik düşmüş, Mora'da ayaklanmalar başlamıştı. Osmanlılar Balkanları hızla yutuyordu. Theodoros her şeyin elden gittiğini biliyordu ama aklında tek bir şey vardı. Mührü bulmak. Son görevi Osmanlı Sarayı'na yapılan bir elçilikti. Edirne'ye gitmişti. Orada genç Şehzade Mehmet ile tanıştı. Gözlerinde korkunç bir zeka ve kararlılık vardı. Daha çocuk sayılırdı ama Theodoros o gün hissetmişti. Bu çocuk bir gün Konstantinopolis'i alacak. Tüm bu geçmişin ardından Theodoros artık yalnız bir adamdı. Saraydaki dostlarının çoğu ya ölmüş ya da kaçmıştı. Ama o hala şehrin içinde, hala arayıştaydı. Çünkü yıllar önce aldığı bir bilgi vardı. Mühür, Blakerney surlarının altındaki kayıp bir mahzene saklandı. Ve şimdi Theodoros o karanlık surların altında inen gizli geçidi bulmak üzereydi.
1452'nin soğuk bir Ekim gecesi. Ayasofya'nın kubbesine vuran ay ışığı şehri hayal gibi gösteriyordu. Gecenin sessizliği yaklaşan fırtınayı hissettiriyordu. Konstantinopolis surlarının gölgesinde yaşlı Theodoros elinde yanan bir kandille yürüyordu. Adımlarını dikkatli atıyor, çevresini dinliyordu. Çünkü bu gece kaderin gecesiydi. O, yıllar süren arayışında bir ipucu daha elde etmişti. Surların kuzey ucunda Blakerney Sarayı'nın altında gizli bir mahzen.
Bu mahzenin sadece bir sır değil, bir tarikatın merkezi olduğu söyleniyordu. Surların dışına açılan eski bir kuyu kapağını kaldırdı. Taş merdivenler soğuktu, yosun tutmuştu. Aşağı indikçe kandilin ışığı soluyor, karanlık kalınlaşıyordu. Ama sonunda bir taş kapıya ulaştı. Üzerinde Grekçe bir yazı vardı. Işık karanlıktan doğar. İnançsız girme, pişman çıkarsın. Theodoros tereddüt etmeden kapıyı itti. İçeri girdiğinde karşısına çıkan manzara nefes kesiciydi. Kubbe şeklinde yer altına oyulmuş dev bir oda. Duvarlarda eski ikonalar, ortada yanan kandiller ve sessizce dua eden cübbeli insanlar. Bir figür ona doğru yürüdü. Uzun boylu, yüzü kapalı, elleri gümüş işlemeli bir kitap tutuyordu. Sen geldin Theodoros Laskaris. Zamanın çemberi döndü. Nereden biliyorsunuz ben? Sonsuz ışık seni yıllardır izliyor. Adam başlığını indirdi. Yaşlı bir keşişti bu. Gözleri kördü ama huzurla parlıyordu. Theodoros'a yalnızca birkaç kişinin okuyabildiği bir metin sundular. El yazması İskenderiye'den kaçırılmış, Aramice ve Grekçe karışımı bir kehanet kitabıydı. Metinde şu sözler vardı. Gün gelir, doğunun surları sarsılır. Altın şehir düşer. Ama mühür bulunursa yıkılan taç yeniden ışıkla parlar. Laskaris'in evladı, seçilmişin habercisidir. Theodoros orada kaldı. Günlerce metinleri okudu, tarikat üyeleriyle konuştu. Anladı ki o mühür sadece sembolik değil, aynı zamanda mistik bir nesneydi. Ve daha da önemlisi, mühür şehrin düşüşünü durduramazdı belki ama bir kurtarıcıyı uyandırabilirdi. Theodoros bir seçim yapmak zorundaydı. Ya bu sırrı halktan ve imparatordan saklayacak ya da Konstantin'e gidip ona gerçek imparatorun sadece kan değil, kaderle belirlendiğini söyleyecekti. Ama bir sorun vardı. İmparator 11. Konstantinos bu tür mistik şeylere karşı çok sertti. Ve halk
Böyle bir söylenti şehri daha da kargaşaya sürükleyebilirdi. Theodoros geceyi dua ederek geçirdi ve sabah kararını verdi. Mührü bulacak ama kimseye anlatmadan onu uyanış anı için saklayacaktı.
Kış, Konstantinopolis'in taş duvarlarına gri bir sessizlik getirmişti ama şehir soğuktan değil, yaklaştığını herkesin kalbinde hissettiği şeyden ürküyordu.
Osmanlı ordusu yoldaydı. Fakat şehrin üstü kadar altı da hareketliydi. Çünkü o günlerde Theodoros Laskaris yıllardır peşinde olduğu sırrın eşiğine gelmişti. Uzuşık kardeşlerinin yönlendirmesiyle Lakernay Sarayı'nın altında gizli bir geçit bulmuştu. Bu geçit, İmparator 6. Konstantinos döneminde inşa edilen, çok az kişinin bildiği bir yeraltı arşivine açılıyordu. Taş basamakları inerek karanlığın içine gömüldü. Yalnızdı. Yanında sadece eski bir kandil, bir haç kolyesi ve el yazması harita vardı. Girdiği ilk odada Bizans'ın kadim kayıtları, antik mühürler, kayıp ilanlar ve Grekçe dualarla dolu tomarlar yer alıyordu. Tozun altında 1000 yıl uyuyan belgeler sanki birden fısıldamaya başladı ama asıl hazinenin saklandığı imparator odası henüz açılmamıştı. Bir gece yarısı arşivde ilerlerken dev taş bir kapıya ulaştı. Üzerinde altın harflerle yazılmış tek cümle vardı. Güç tahtta değil, yalnızca mühürde yatar. Theodoros diz çöktü, dualar etti. Kapı aralandı. İçeride sadece bir nesne vardı. Siyah mermer bir sehpa, üzerinde kırmızı kadife bir örtü ve onun üstünde duran altın işlemeli küçük bir mühür. Mühür, Bizans kartalını taşıyordu ama iki başlı değil, tek başlıydı. Bu, imparatorluğun doğudan değil, içeriden doğacak bir güçle yeniden şekilleneceğini işaret ediyordu. Mührü eline aldığında odadaki hava değişti. Kandil parladı. Zemin sarsıldı mı yoksa bu sadece yorgun kalbinin oyunu muydu?
Tam o sırada yerin üstünde başka bir dünya çatırdamaya başlamıştı. Osmanlılar Edirne'den yola çıkmıştı, Mehmet'in dev topları Galata'ya yaklaşıyordu. Kuşatma kaçınılmazdı, halk panik içindeydi, Ayasofya'da dualar artmış, sarayda ise korku derinleşmişti. İmparator 11. Konstantinos bile sabahları mihraba kapanıyor, ağlıyordu. Ama Theodoros surların üstünde değil, altındaki gerçeği taşıyordu. Artık mühür elindeydi. Ama kim için, ne zaman ve hangi amaçla? Kardeşlik üyeleri ona bir uyarı yaptı. Mührü şimdi açarsan halk kurtarıcıyı arar ama bulamazsa umudu da kaybeder. Mührü saklarsan şehir düşer ama ışık kalır. Theodoros sustu çünkü cevabı bilmiyordu. Ama o gece mühürü göğsüne bastırdı ve şu duayı etti. Tanrım, şehir düşerse bile bir ruh kalsın, bir kıvılcım. 100 yıl sonra bile olsa yeniden yanacak bir ateş.
6 Nisan 1453. Güneş İstanbul surlarına kan gibi doğdu ve top sesleri ilk kez yankılandı.
Osmanlı Sultanı II. Mehmet, Edirne'den getirdiği devasa toplarla şehri kuşatma altına almıştı. Özellikle Macar top dökümcüsü Urban'ın yaptığı Büyük Şahi, tarihte o zamana kadar görülmemiş bir güçtü. Her ateşleyişte hem taş hem uhud parçalanıyordu. Doros bu sesleri ilk duyduğunda surların tepesindeydi. Ama gözleri dışarı değil içerideydi. Halkı izliyordu. Bazıları dua ediyor, bazıları panik halinde kaçıyor, bazıları ise hala ticaret yapmaya çalışıyordu. Ama hepsi bilinçsizce son günlerini yaşıyordu. Sarayda İmparator Konstantinos Paleologos toplantı üstüne toplantı yapıyor, asker, yiyecek ve diplomatik destek arıyordu. Ama ne batıdan bir yardım gelmişti, ne de içeride birlik kalmıştı. Latin kilisesiyle birleşmeye karşı olanlar Ayasofya'ya dahi sırtını dönmüştü. Theodoros bir kararın eşiğindeydi. Mühür elindeydi. Ama kimseye güvenemiyordu. Kardeşlik bile bölünmeye başlamıştı. Bazıları mührü halka göster, kurtarıcı biziz de diye ısrar ediyordu. Diğerleri zamanı gelmedi, yoksa kaos olur diyordu. Ama şehir düşüyordu. Bir akşamüstü surların önünde top sesleri susmuştu. Garip bir sessizlik çöktü. Theodoros Galata önüne bakan kuleye çıktı. Orada rüzgarda dalgalanan Bizans bayrağına bakarken bir çocukla karşılaştı. Adı Niketas'tı. 10 yaşındaydı. Yetimdi. Annesi bir top saldırısında ölmüştü. Babası surlarda savaşıyordu. Theodoros ona yaklaştı. Diz çöktü. Korkuyor musun? Hayır, annem dedi ki Konstantinopolis düşmez çünkü ışık buradadır. Işık mı? Evet, Ayasofya'da yerin altında bir ışık yanar, hep yanar. Theodoros'un gözleri doldu. Çünkü çocuk bilmeden doğruyu söylüyordu. O mühür, o ışık hala yanıyordu. Ve o an kararını verdi. Mührü alacak, Ayasofya'ya gidecekti. Ama halka değil, imparatora. Çünkü o an geldiğinde yalnızca bir kişi karanlığa karşı durmalıydı. Ve o kişi her ne kadar yıkılmak üzere olan bir imparatorluk tahtının sahibi olsa da yine de Tanrı'nın çocuğuydu. Ama bunu yaparken tüm şehri riske atacaktı. Çünkü eğer mühür gerçekten kurtuluş anlamına gelmiyorsa bu halkın son umudunu da söndürecekti.
Gökyüzü morumsu bir sessizlikle örtülmüş, şehir nefesini tutmuştu. Herkes ertesi sabahın ne getireceğini biliyordu. Konstantinopolis'in son gecesiydi. Şehirdeki kiliselerin tüm çanları aynı anda çalmıştı. Ayasofya'nın dev kapıları açıldı. Saray görevlileri, tüccarlar, askerler, kadınlar, çocuklar, herkes oraya akın etti. Bir dua, bir uğurlama, bir veda ayiniydi bu. Şehir topyekün Tanrı'ya sığınıyordu.
Ve o sırada Theodoros Laskaris, yıllardır taşıdığı sırrı omuzlayarak tapınağa girdi. Ayasofya, mumlarla aydınlatılmış, tıpkı ilk yapıldığı günkü gibi görkemliydi. Kubbesinden sarkan kandiller altın gibi parlıyor, rahiplerin duaları kubbede yankılanıyordu. Theodoros sessizce imparatorun yanına yaklaştı. Konstantinos Palaiologos tam mihrabın önünde diz çöküyordu. Başında miğfer yoktu. Zırhı vardı ama gözleri uykusuzdu. O, bir hükümdardan çok ölmeye hazır bir adam gibiydi. Theodoros elini göğsüne götürdü, kadife keseyi çıkardı, mührü uzattı. "Majesteleri, bu size ait." "Bu nedir?" "İmparatorluk mührü. 1000 yıldır bekleyen kehanet." Konstantinos gözlerini kısmıştı. Bir kurtuluş mu bu, yoksa bir sınav mı? Belki ikisi de ama en azından halk bu gece yalnız olmadığını bilsin. Bilsin ki inanç hala yaşıyor. İmparator mührü eline aldı. Bakışlarında şaşkınlık, korku ve bir parça umut vardı. Ve o gece Ayasofya'daki ayin yalnızca dua değil, bir devir teslim töreniydi.
Gece yarısına kadar dua edildi. Surların dışı sessizdi. Ama herkes biliyordu. Sabah güneşle birlikte Osmanlı hücumu başlayacaktı. Theodoros kiliseden çıktı. Artık yapacak tek şey kalmıştı. Mühürü tekrar saklamak. Ayasofya'nın altındaki eski tünele indi. Oraya küçük bir taş sandık yerleştirdi. Mührü içine koydu ve üzerine şu notu yazdı. Bu şehir düşebilir ama onun ışığı bir gün yeniden doğacak. Eğer bir gün yeniden birleşirse Doğu ve Batı, bu mühür onları hatırlatsın. Biz vardık ve bir gün yine olacağız. 29 Mayıs 1453 sabah. Güneş doğdu ve Osmanlı topları son kez ateşlendi. Konstantinopolis'in kapıları kırıldı. Fatih Sultan Mehmet şehre girdi. Yeni bir çağ başladı. Ve Theodoros Laskaris'in adı tarihe yazılmadı. Ama onun taşıdığı mühür hala orada. Belki Ayasofya'nın taşlarının altında, belki unutulmuş bir duvarın içinde. Ama hala orada ve bekliyor.
Şimdi, İstanbul'un kalabalık sokaklarında yürürken bir an durursanız belki bir taş duvarda onun izini görürsünüz. Bir ses rüzgarla kulağınıza fısıldar. İmparatorluklar düşer ama hikayeler kalır. Ben Gece Yarısı Hikayecisi. Bu gece sizi yüzyıllar öncesine götürdüm. Gözlerinizi kapattığınızda hala Ayasofya'nın kubbesinde duaları duyabiliyorsanız, o zaman bu hikaye hala yaşıyor demektir. Yeni bir gecede, yeni bir hikayede görüşmek üzere. Unutma, gece derinleşirken biz hep buradayız ve anlatacak çok şeyimiz var. İyi geceler ve düşleriniz tarih kadar derin olsun.